Halil İbrahim ölümle burun buruna kalıyor. Yılmaz Marten yine ölümden kurtuluyor. Hakan Marten'i bekleyen büyük tehlike. Komutan neyi planlıyor? Ceylan'la ilgili büyük ters köşe. Diziden şok vedalar kimler olacak? Diziye hangi oyuncular gelecek? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Herkese merhabalar sevgili dostlar. 24. bölüm soluk soluğa bizi ekranlarda bıraktı. Akıllarda tek soru: Halil İbrahim'e bir şey olacak mı? Halil İbrahim'e bir şey olmasın diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilir. Sevgili dostlar, öncelikle son sahne nasıl gerçekleşecek ondan bahsedeceğiz. 3 tane burada senaryo önümüzde duruyor. Bu 3 senaryodan teker teker bahsedeceğiz. Özellikle fark ettiyseniz Halil İbrahim Yılmaz'ın ağzını açıp konuşmadan önce Ceylan müsaade isteyip dışarı çıktı. İşte o sırada Ceylan muhtemelen orada bir hareketlenme olduğunu, Hakan Marten'in bir şeyler yaptığını fark edip Halil İbrahim'e hemen hızlı bir şekilde haber edip dışarıda birileri sizi izlemiş, birileri gelmiş, muhtemelen Zeynep'i takip edip buralara biri geldi diyecek ve Halil İbrahim'e önceden bilgiyi verecek. Halil İbrahim de tabii ki önlemini aldığı için Hakan Marten oraya saldırdığında tabii ki Halil İbrahim önlemini aldığı için Hakan Marten'le korokor bir mücadeleye girecek. Gelelim son sahnenin ikinci senaryosuna. İkinci senaryoda dikkat ettiyseniz Halil İbrahim ve Yılmaz Marten'in arasındaki konuşmalara çok dikkatli bir şekilde bakarsak bir spoiler olabilir. Çünkü Yılmaz'a Halil İbrahim şöyle dedi: seni öldürmeyeceğim, seni birilerine vereceğim ve benim kim olduğumu merak ediyordun. İşte kim olduğumu o zaman öğreneceksin. İşte onlar seni öldürecek gibi bir cümle sarf etti. Bu cümleden şunu anlıyoruz ki Halil İbrahim birileri gelecek ve ona, o kişilere Halil İbrahim Yılmaz Marten'i teslim edecek. İşte bu senaryoda da karşımıza ekstradan iki senaryo çıkıyor. Halil İbrahim burada acaba binbaşıya mı teslim edecek Yılmaz Marten'i yoksa Mehmet Ali'ye mi? Mehmet Ali ile ilgili dizide yine Yılmaz Marten ve Halil İbrahim arasındaki söyleyişte şunu görüyoruz. Ben daha önce Mehmet Ali'ye söz vermiştim Yılmaz'ın ölümü kolay olmayacak diye. İşte burada aslında Mehmet Ali'nin oraya gelme ihtimalinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü intikamını Halil İbrahim Mehmet Ali'nin almasını istiyor. Bu da şu demek, tabii ki binbaşıya teslim etmeyecek, Mehmet Ali'ye teslim edecek. Mehmet Ali de intikamını alacak. Ama işin diğer üçüncü senaryosu tamamen ortalığı karıştıracak. Şimdi o üçüncü senaryoya geçelim.
Üçüncü senaryoda binbaşıyla tabii ki Oğuz Komutan orayı basacak. Peki nasıl basacak? Binbaşı Yılmaz'ı Halil İbrahim'in kaçırdığını çok iyi biliyordu. Çünkü bir tane dahil jandarmalara bir silah mermi dahi sıkılmadığı için adı kadar emindi. Çünkü onun öğrencisi Halil İbrahim Yılmaz'ı kaçırmıştı. İşte buna binaen Binbaşı ve Oğuz Komutan Halil İbrahim'in evine giderek Zeynep'le konuştu ki zaten Zeynep'in içine kurdu düşüren binbaşı oldu. Bunu yapan Mecnun binbaşı tabii ki orada boş boş duracak hali yok. Tabii ki Zeynep'i takip etti. Bilerek Zeynep'e böyle yem verdi. Nasıl Hakan Marten Zeynep'i takip ettiyse onların arkasında da Oğuz Komutan da binbaşı da vardı ve böylelikle de Yılmaz Marten'e ulaşma imkanı oldu. Tam çatışmanın ortasında üçüncü ihtimal olarak hem Oğuz Komutan hem de Mecnun Komutan devreye girerek özellikle Halo'yu kurtaracak. Halatom ölümle burun buruna kalırken Mecnun Komutan'la Oğuz Komutan yetişecek ve daha sonra da tabii ki Halil İbrahim'e fırça atacak. Biz olmasaydık ölüyorsun, ölecektin diyecek ve Yılmaz Marten'i elinden alacak öldürmeden. Bu üçüncü senaryomuzdu. Sizce bu senaryolardan hangisi olma olasılığı daha yüksek? Varsa dördüncü, beşinci senaryonuz videonun altına yorumlara yazın. Hepsine reaksiyon göstereceğiz. Sizce son sahne ve Halil İbrahim Hakan Marten sahnesi nasıl gerçekleşecek? Videonun altına yorumlara düşüncelerinizi merak ediyoruz. Gelelim Zeynep Ceylan olaylarına. Fark ettiyseniz bu bölüm tehlikeli bir şeyin ilerideki bölümlerde tehlikenin çalacağını ve ortaya ilginç şeylerin çıkacağına dair spoiler verildi. Özellikle Zeynep ve Ceylan arasındaki olaylardan bahsediyorum. Peki ne oldu? Zeynep yine Halil İbrahim'e güvenmeyerek onun peşine düştü. Her zaman olduğu gibi yaptığı o şey yine Halil İbrahim'i ölümle burun buruna bıraktı. Çünkü Hakan Marten Zeynep'i takip ederek yine Halil İbrahim'in işine çorap örmüş oldu. Zeynep bunu bir değil, iki değil, üç defa, dört defa yaptı. Halil İbrahim her seferinde ölümle burun buruna kaldı. Burada işin içinde Ceylan da var. Çünkü Zeynep Halil İbrahim'e güvenmediğini gösterdi ve Zeynep Ceylan'ın istediği durumda hareketleri yaparak aslında Ceylan'ın yapmak istediği şu: Halil İbrahim'in gözünde Zeynep'i kötü duruma düşürmek. Zeynep de bu koza, bu yeme gelmiş oldu. Altını çizerek söylüyorum, Ceylan'la ilgili zaten Ceylan başka birinin adamı çıkabilir. Sürpriz, bununla ilgili soru işareti bırakıyorum diye kaç videodur söylüyorum. Ceylan'la ilgili, Ceylan'ın yapmadıklarıyla ilgili kıskançlığın ötesinde bir durum olduğundan bahsediyorum. İleride de bu olaylar patlaklık verip bakalım nereye bağlanacak. Siz Ceylan konusuyla ilgili düşünceniz nedir? Ceylan ve Zeynep arasındaki olayla ilgili düşüncenizi videonun altına yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada dizinin altına, yaptığımız videonun altına yorumlarınızı gördüğüm için değinmeden geçemeyeceğim. Zeynep'le ilgili az önce bahsettiğim olayda Zeynep hep Halil İbrahim'i zor duruma düşürüyor. Yaptığı bu senaryo, yani senaristlerin yaptığı Zeynep'e biçtiği, başroldeki kişiye biçtiği bu senaryoyu çok olumlu karşılamıyorsunuz. Bu konuda şikayetlerinizi görüyorum videonun altına. Evet, baktığınızda doğru. Zeynep 3-4 defa Halil İbrahim'i bu gibi tehlikelere soktu. Yaptığı hatalardan dolayı Halil İbrahim 1 değil, 2 değil, 3 değil ölümle burun buruna kaldı. Bu konuyla ilgili düşüncelerinize katılıyorum. Tabii ki hangi düşünceleriniz devam ediyorsa videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine reaksiyon gösterip belki gerekli kesimlerin görmesini sağlarız. Gelelim en önemli soruya. Hakan Marten Yılmaz Marten'i kurtarabilecek mi yoksa Yılmaz Marten ölüyor mu? Diziden vedalar olacak mı? Kimler veda edecek ve diziye yeni gelecek oyunculara? Öncelikle şunu söyleyelim. Evet, Yılmaz Marten ölmüş olsaydı ki bu bölümde hiç olmadan vurulduğunu vesaire olduğunu görürdük. Muhtemelen bu bölümde ona olacaklarla ilgili bir sahneyi koyarlardı. Sahne böyle bittiğine göre Yılmaz Marten'in yine yaşayacağı, içeceği yemek var. Çünkü şöyle bir durum var. Özellikle komutan Yılmaz Marten'in ölmesini istemiyor çünkü örgüt bu şekilde Yılmaz Marten'in sayesinde çökertileceğini düşünüyor. Halil İbrahim'le de anlaşamadığı nokta bu konu. Yani Yılmaz Marten'in ölümü varsa da daha zamanı var diyoruz. Dizideki vedalar bir yana dursun. Diziye yeni gelecek oyunculardan biri zaten Hakan Marten ve Yılmaz Marten'in babası, yani Dayı Marten, Nedime'nin abisi. Evet, yine onun telefonla görüşmelerini bu sahnede gördük bol bol. Bu da şu demek, yakında artık gelecek. Bakalım o karakteri güçlü bir karakter. Evet, güçlü bir düşman olacak. Sizce kim olmalı? Videonun altına düşüncenizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıklı kalın.